Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Alpaslan ben. Bugün sizlere akvaryumumu göstermek istedim. Hem akvaryumu göstereyim şöyle, hem de balıklarım hakkında şöyle bir hasbihal edelim. Birbirimizi bilgilendirelim istiyorum. Lepistes balıkları besliyorum. Bir tane de çöpçü balığım mevcut. Şöyle çöpçümü de göstereyim. Komando çöpçü diye geçiyor. Şöyle lepisteslerim de renkli renkli, büyüklü küçüklü, irili ufaklı bir sürü lepistesim mevcut. Şu an yavrular görünmediği için evet şöyle tek tük görünüyorlar. Bir sürü de yavrumuz var aynı zamanda. Şöyle şuralara saklanmışlar. Dalların köklerinin arasına. Zaten bu akvaryumu böyle sade, dallı köklü ve su üstü bitkili yapmamın amacı üretim yapmak, yavrularımızı yaşatabilmek. Yani o amaçla zaten bu bitkileri kullanıyorum. Çünkü diğer türlü yavrularını yiyorlar bu üçkağıtçılar. Kendi yavrularını yedikleri için dolayısıyla çoğaltamıyoruz balıkları. Ben de bu şekilde bir teknikle bu işi ortadan kaldırmış oldum ve yavrularımız yaşıyor zaten. Kurtarabildiğimi farklı bir kapta, fanusta büyütüyorum ama şimdi zaten hepsi ikinci ayına girdiği için evet, anaç balıklarımızla beraber gayet mutlu bir şekilde yaşayabiliyorlar. Kimse kimseye karışmıyor görmüş olduğunuz gibi. Evet, yavrularımız şöyle irili ufaklı. Evet, aslında şu görmüş olduğunuz balıkların hepsi şu dişiden, anaç dişiden çıkma. Hepsinin yavrusu bu. Annesi bu. Şu erkekler de mesela onun yavrusu. Çok güzel erkekler. Formları, anatomileri muhteşem görüyorsunuz. Renk desenleri, renk geçişleri falan harika görünüyor. Bu lepistes balıklarını seviyorum. Bu ayrı bir sevda. Yani tüm akvaryum balıkları tabii ki çok güzel. Ama bunların sürekli üremesi, böyle hani hareketli oluşları, yani onların büyümelerini görmelerimiz, hani renklerinin farklı tonları, varyeteleri bana zevk veriyor açıkçası. Çok büyük keyif veriyor. Mesela şöyle kur yaparkenki dansları, hareketlere bak bak bak, erkeği görüyor musunuz? Hareketlere bak bak bak, dişine kur yapıyor. Mesela şu dansları beni benden alıyor arkadaşlar. Yani bu hareketleri seven tabii ki hobidaşlarımız vardır. Yani Lepistes ayrı bir tutku. Lepistes'i bilen bilir zaten. Çoğu kişinin de hobiye ilk başladığı balıklardır bu lepistes balıkları. Yani zahmetsiz, çok böyle hani bir külfet istemeyen, çok bir bakım istemeyen balıklar. Ama tabii ki dikkat edilmesi gereken hususlar da var bu balıkların bakımında. Özellikle sularının çok soğuk olmamasına dikkat edilmeli. Efendime söyleyeyim, suları çok dalgalı olmamalı. Mesela kimi arkadaşlar büyük akvaryumlarda bakıyorlar ya da küçük akvaryumlarda da mesela filtreyi açıyorlar sonuna kadar, köküne kadar. Hayvanlar dalgalandıkça dalgalanıyor mesela. Çok dalgalı suda lepistes balığı olmaz arkadaşlar. Hayvanlar rahat hareket edemez. Yani aslında bu diğer tüm balıklar için de geçerli. Bunları kendi doğal ortamlarına göre hani tasarım yapacaksınız, akvaryum kuracaksınız. Diğer türlü hayvanlar hiçbir şekilde mutlu olmaz ve çabucacık ölür giderler. Yani siz de zaten hobiden soğumuş olursunuz bu arada. Evet, balıklarımız bu şekilde. Akvaryumumuz kirli gibi görünüyor ama kirli değil aslında. Sadece camlarda şöyle hafif bir yosunlanma var ışıktan kaynaklı. Ama onu ben bilerek öyle tutuyorum. Çünkü bu da canlılarımız, balıklarımız için bir besin kaynağı oluyor. Bak şimdi camdan mesela bazen yosunları yiyorlar. Onlar da o şekilde hem bitkisel beslenmiş oluyorlar hem de zaten yem vererek biz de hayvansal kaynaklı besliyoruz aynı zamanda. Artemia veriyorum bazen canlı yem. Kabuksuz artemiyalar var mesela hazır satılan, onlardan veriyorum. Kendim şu an artemia üretmediğim için kabuksuz artemia satın alıyorum. Bu şekilde de bak su üstü bitkilerimizi de göstereyim size. Bunlar su marulu diye geçiyor sanırım. Evet, şurada da bir güzel bir bitkimiz var. Bunun Latince ismi neydi? Değişik bir Acupella diye bir şeydi galiba. Türkçesini bilmiyorum da Latincesi o şekilde bir şeydi. Bu da güzel bir bitki ama tabii ki biraz zor adapte oluyor bulunduğu ortama. Ama genelde adapte olunca da böyle gayet güzel de bir görüntü verebiliyor. Böyle askı bir filtrem var. Şelale filtre. Küçük bir armatürüm var. Böyle mor, kırmızı ve beyaz ışıklarının olduğu 6500 Kelvin'lik bir aydınlatmam var. Zaten akvaryumun boyutları da çok büyük olmadığı için aydınlatma yeterli oluyor bitkilerimize. Evet. Balıklarım bu şekilde arkadaşlar. Tasarım evet çok böyle aşırı göze hitap etmiyor. Yani çok görseli kuvvetli bir akvaryum değil. Ama ben balıkların rahat yaşamalarından yanayım. Çok tabii ki görsel de önemli bu işte. Fakat balıklarımızı yaşatabilmek, onların kendi alanlarında rahat bir şekilde çoğalıp büyümeleri benim en önemli noktam. En yani değer verdiğim nokta. Evet, şu yavruları görüyorsunuz. İrili ufaklı yavrular. Bunlar daha 1,5-2 aylık, daha yeni çıkan yavrular. Şu küçükler mesela, bunlar ilk doğan yavrulardı. Bunlar şu an 6-7 aylık oldular ve hatta kendileri bile yavrulamaya başladılar arkadaşlar. Lepistesler uygun ortamı bulduğu takdirde 15-20 günde bir yavru yapar. Sürekli karınları dolur zaten, bakın görüyorsunuz. Hemen karınlarında böyle bir siyahlıklar var. Bu siyahlıklar oradaki yumurtaların görüntüsü arkadaşlar. Embriyolar orada toplanmış. Evet, yavrularla beraber böyle mutlu, huzurlu bir şekilde yaşıyorlar arkadaşlar. Tabii akvaryumun dibinde şöyle bir dip çekimi yapmamız lazım. Bazı taşlar yosunlaşmış. Onları almamız lazım. Ama tabii ki doğal. Her şeyin doğalından yana olduğum için çok da doğalına karışmak, hayvanlara müdahale etmek istemiyorum doğal ortamlarına.
Evet, üzerinde de bir arkadaş balık tutuyor. Ama yakalayamıyor, o ayrı mesele. Evet, şelale filtremiz de çalışıyor. Aslında bu filtreler 24 saat çalıştırılması gerekiyor ama ben geceleri kapatıyorum. Çünkü elektrik gittiği zaman bazen suyu çekemiyor akvaryumdan ve motor sesi rahatsız ediyor. Aynı zamanda motor yanabiliyor tabii ki bu tarz durumlarda. O yüzden ben geceleri kapatıyorum arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz mesela bu tarz durumlarda? Sürekli çalıştırıyor musunuz filtreyi, yoksa sizler de sadece günün belli saatlerinde mi çalıştırıyorsunuz? Yorumlarda konuşabiliriz bu durumu. Yani birbirimizle böyle fikir alışverişi yapmak istiyorum aslında. Bu videonun amacı bu olsun istiyorum. Böyle hani bilmediğimiz şeylere ya da doğru bildiğimiz yanlışları birbirimize söylersek bu hobiyle alakalı daha çok aşama kaydedebiliriz. Canlılarımız açısından, onların gelişimi ve büyümesi açısından birbirimize destek olursak seviniriz tabii ki. Evet, su sıcaklığım genelde, yani suyum sıcak oluyor yani. Zaten biliyorsunuz lepistes balıkları çok soğuk suya tolerans gösteren balıklar değil. Ya tabii ki güçlü balıklar ama çok aşırı hani böyle 23 derecenin altındaki sıcaklıklarda da çok rahat edemiyorlar ve rahat bir şekilde hastalanabiliyorlar. Özellikle beyaz benek hastalığı, kuyruk erimesi vesaire gibi durumlar ortaya çıkabiliyor bu balıklarda. Tropikal balıklar olduğu için sıcak suyu daha çok seviyorlar. Genellikle 23 derecenin üzerindeki sularda rahatça yaşıyorlar. Tabii ki çok aşırı sıcak da olmayacak. Suyun sıcaklığı 23 ile 27 derece arasında olması gerekiyor. Bunlara dikkat edersek zaten görmüş olduğunuz gibi canlıların keyfi yerinde, keyifli bir şekilde yaşar giderler ve şu şekilde de ürerler arkadaşlar. Yavruları da görüyorsunuz. Bunlar da inşallah renklenecek. Bir sonraki videolarda zaten bunların büyümüş hallerini de sizlere gösteririm. Evet, akvaryum hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de lepistesler ve bu akvaryum balıklarıyla alakalı söylemek istedikleriniz varsa, öğrenmek istedikleriniz varsa ya da benim yanlış söylediğim şeyler varsa yorumlarda belirtirsiniz. Hasbihal ederiz ve öğrenmiş oluruz. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.